Belediye çalışanı gibi davrandılar. Kepçeyle şehir merkezindeki caminin önünü kazdılar.
Gittiler, götürdüler.
Definecilerin şaşkınlık yaratan oyununu vatandaşın şüphesi bozdu. Isparta'da belediye çalışanı olduklarını söyleyen beş kişi Karaağaç Mahallesi Kadir Bey Camii önüne kepçeyle geldi. Su arızası var gerekçesiyle Kadir Bey Camii önündeki kaldırımda kepçeyle kazı çalışması başlattı.
Dün akşam saat yirmi bir sıralarında beş şahıs kepçeyle Karaağaç Mahallesi'ndeki Kadir Bey Camii önüne geldi. Su arızası olduğunu söylediler ve burayı açmak istediğini ifade ettiler. Ancak mahalle sakinlerinin tepkisi üzerine e, bu olay yerine emniyet ekipleri ve zabıta ekipleri geldi ve zanlıların aslında niyetlerinin su kazısı değil, e, tarihi eser kazısı olduğu ortaya çıktı. Şahıslar emniyet tarafından gözaltına alınırken e, söz konusu bölgede Isparta Belediyesi ekipleri tarafından yeniden kapatıldı.
Çalışma yöntemleri şüphe çeken kişiler elektrik ve doğalgaz hattına da zarar verdi.
Çıktık dışarı, hayırdır dedik, su kaçağı var dediler bize. Biz de dedik ki burada su kaçağı yok. Bizim devamlı namaz kıldığımız cami. Nerede var bir göster, işte altta var, üstte var derken tabii adamlar biraz şey oldu, pipiriklendi. Sonra biz içeri tekrar oturduk, bunları gözetliyoruz artık ne yapıyorlar diye. Bir yarım saat sonra biraz kazmaya başladılar. Ben zabıtayı aradım. Dedim böyle böyle belediyeden geldiklerini söylüyorlar. Bir gelin falan gibisinden. Sonra onlar zabıta geldi. Arkasından e, emniyetten arkadaşlar geldiler. Tabii kimlik, ifade falan. Yani biz bunların belediyeci olmadığını bildik. Bir de adamlar bodozlama, yani çok seri bir şekilde çalışıyorlar. İşte yakalanmayalım etmeyelim gibisinden herhalde. Sonra emniyetten arkadaşlar geldi götürdüler.
İndik aşağıya, sordum. Arkadaşlar ne var burada? Su arızası var dediler. Arkadaşlar su arızası olsa benim duymam lazım. Benim bilmem lazım bunu. Benim bilgim yok. Ya öyle gönderdiler bizi, kazacağız dediler. Allah Allah. Ben hemen zabıtayı aradım. Zabıtadan geldiler. Böyle böyle bir belediyede kaydınız var mı sizin, arıza kaydınız? Arıza kaydı yok. Arıza kaydı olmayınca hemen zabıta arkadaşlar emniyet aradılar. Emniyet müdürlüğünden geldiler. Emniyet müdürlüğünden gelince arkadaşlar durdurdular. O esnada beni karakola gittik, ifade verdik. Durum bu. Tabii büyük cesaret efendim yani o saat dokuzda burası hareketli bir mahalle. Ya bu kadar kalabalığın içinde bunların bu işi yapmaları.
Beş kişi aslında belediye çalışanı değildi, define arıyordu. Gerçek ortaya çıkınca olay yerine emniyet ekipleri geldi. Dört şüpheli yakalanırken olay yerinden kaçmaya çalışan bir kişi de Emniyet Müdür Vekili Volkan Güneş tarafından yakalandı. O anlarda güvenlik kamerasına yansıdı. Beş defineci polisteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Defineciler çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildiler. Suç kaydı bulunan zanlıların emniyetteki ifadelerinde kaçak kazı yapmak için gelmediklerini, inşaat işi yapmak için geldikleri yönünde ifade verdikleri öğrenildi. Öte yandan belediye ve elektrik dağıtım şirketlerinin şüpheliler hakkında kamu zararı ile ilgili suç duyurusunda bulunacağı öğrenildi.